Bir işlem, bir tahmin.
Herkese merhabalar. Bir işlem, bir tahmin yarışmamızda yedinci bölümdeyiz. Yanımda yeni arkadaşlarımız var. Ee, arkadaşlarımıza dört işlem, dört tahmin sorum olacak. İşlemlerim onar puan, tahminlerim beşer puan. Sonrasında zaten artık buradan kazanan yarı final ve finalde karşılaşacaklar. Önce arkadaşlarımızı tanıyalım. Sonra da yarışmamıza başlayalım. Senden başlayabiliriz. Seni tanıyalım Elif.
Merhaba, ben Elif. altıncı sınıf öğrencisiyim. Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda okuyorum. Hedefim hukuk okuyup savcı olmak. Buradan tüm öğretmenlerime ve arkadaşlarıma selam yolluyorum. Ee, Kayra'ya ve tüm izleyenlere. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Teşekkürler Elif. Seni alalım. Seni tanıyalım Kayra.
Merhaba, benim adım Kayra Şen. altıncı sınıf öğrencisiyim. Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda okuyorum. En sevdiğim dersler matematik ve İngilizce. Elif arkadaşıma başarılar dilerim.
Teşekkürler. Ben de sana başarılar dilerim.
Evet, ben de ikisine başarılar diliyorum. Hazırsak yarışmamızı başlatıyorum. İlk olarak işlem sorumun sayılarını söyleyeceğim size. Hazır mıyız? Tamam. Sayılarımız geliyor. üç, iki, dokuz ve beş. Ulaşmanız gereken sayı otuz yedi. Süremiz başladı.
Ben buldum.
Tamam, alabiliriz.
Ee, üç ile dokuzu çarptım yirmi yedi.
Elif
iki ile beşi çarptım on, yirmi yedi ve onu topladım otuz yedi.
Aynen. Elif bayağı hızlı. Tebrikler Elif. O halde on puan Elif'in oldu. Şöyle yazalım. Hazırsak tahmin sorumuzu soracağım. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam. Dünya üzerinde Birleşmiş Milletler tarafından tanınan kaç ülke vardır?
Bir şey yok. Yani biliyordum da. <laughs>
Yeni kağıt alabilirsiniz. Süreniz başlamıştı bu arada.
Daha büyük yazmam gerek var mı?
Gerek yok. Tamam, cevapları alabiliriz.
Ben yüz sekiz dedim.
iki yüz yirmi altı.
Dünya üzerinde Birleşmiş Milletler tarafından tanınan yüz doksan beş ülke vardı. Yakın cevap Kayra'dan geldi. Tebrikler Kayra. O halde hazırsak ikinci işlem sorumuzun sayılarını söyleyeceğim. Hazır mıyız?
Evet.
altı, dört, üç ve yedi. Ulaşmanız gereken sayı on. Süreniz başladı.
Ben buldum.
Tamam. Alabiliriz.
Ee, dört ile yediyi çarptım yirmi sekiz, üç ile altıyı çarptım on sekiz, yirmi sekizden de on sekizi çıkarttım on buldum.
Evet. Tebrikler Elif. Elif yirmi puanda, Kayra beş puanda. Hazırsak ikinci tahmin sorumuz gelecek. Hazır mıyız? Tamam. Olimpiyat logosundaki halkalar kaç renkten oluşur? Olimpiyat logosundaki halkalar kaç renkten oluşur? Süremiz başlamıştı ama zaten siz cevapları verdiniz. Tamamsak alabiliriz cevapları.
Ben dört dedim.
Ben beş dedim.
Ee, Kayra bildi. beş tane renkten oluşuyor. Tebrikler Kayra. Şu an için Elif yirmi puanda, Kayra on puanda. Hazırsak üçüncü işlem sorumuzun sayıları gelecek. Hazır mıyız?
Hı hı.
Tamam. Ee, on dört, on, beş ve üç. Ulaşmanız gereken sayı yüz. Süremiz başladı.
Buldum hocam.
Alalım Kayra.
E, on dört ile beşi çarptım yetmiş buldum.
Evet.
on ile de üçü çarptım otuz buldum.
Evet.
yetmiş ile otuzu toplayıp yüz buldum.
Tebrikler Kayra. O zaman hazırsak üçüncü tahmin sorum gelecek. Hazır mıyız? Bir zürafanın dili yaklaşık kaç santimetredir? Süremiz başladı.
Tamamsanız alabiliriz cevapları.
Ben otuz santim dedim.
Ben yüz otuz santim dedim.
Ee, yaklaşık olarak elli santimetreymiş dili. Yakın cevap Elif'ten geldi. Tebrikler Elif. Ee, sonuç olarak şu anda Elif yirmi beş puanda, Kayra yirmi puanda. Son işlem ve son tahmin soruma geçiyoruz. Hazır mıyız? İşlem sorumuz sayıları geliyor. altı, on beş, beş ve dört. Ulaşmanız gereken sayı elli bir. Süreniz başlamıştı, söylemeyi unuttum ama siz zaten başladınız. Bulduk mu?
Evet.
Tamam, alabiliriz.
E, on beş ile beşi çarptım. yetmiş beş buldum.
Hı hı.
altı ile de dördü çarptım. yirmi dört buldum.
Evet.
yetmiş beşten yirmi dört çıkarıp elli bir buldum.
Evet, tebrikler Kayra. Kayra bildi. Şu an için Kayra otuz puanda, Elif yirmi beş puanda. Elif e, tahmin sorumuzu bilirse yine bir beraberliğimiz var. Sonrasında bir tane daha yedek sorum var. İşlem sorum olacak. Hazırsak tahmin sorumuz geliyor. Işık saniyede e, kaç kilometre hızla hareket eder? Işık saniyede kaç kilometre hızla hareket eder? Hazırsak süremiz başladı. Tamam mıyız? Alabiliriz cevapları.
Ben yüz yirmi dedim.
Ben yüz yirmi beş dedim.
Işık saniyede yaklaşık olarak üç yüz bin kilometre hızla hareket ediyormuş. Yakın cevabımız Kayra'dan geldi. Kazananımız otuz beş puanla Kayra oldu. Tebrikler Kayra. Tebrikler Elif. Çok güzel yarıştı.
Teşekkürler.
İkisi de çok güzel yarıştı.
Tebrikler.
İkinizi tebrik ederim. Tebrikler.
Teşekkürler.
Düşünceleriniz varsa alabiliriz.
Yok. <laughs>
Tamam o halde e, Kayra'yı yarı finalde ve daha sonrasında finalde görmek üzere uğurlayacağım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir şey yapalım.
Farklı bir hafta.
Aynen, farklı bir hafta.
Hocam kamera
Kameranın önünden geçmiyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz.
Tamam.
Hazır mıyız?
Ben sıkıştım.
Benim dikkatim dağılırsa olmaz.
Arkadaşların ilgisi dağıldı ya da orada kal.
Geç.
Lavabo niye biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şurada hemen çapraz ama geri gelme.
Kovuyoruz, geri gelmiyorsun.
Kapı açık.
Bekle, ben söyleyeyim. Ben duyuyorum.
Kameramız açık.
O kadar kendinden emin ki.
Ama yine de iyi yerledim değil mi? <laughs> Saat kırıldı diye zaman durmaz, kimsenin yokluğu bizi bozmaz. Hayırlı cumalar! Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atın, bildirimleri de açın, videolar geliyor ha. Haberiniz olsun.
Bir işlem, bir tahmin.